Şimdi ikizkenar üçgenimizle başlayalım. İkizkenar üçgeni ben nedense böyle seviyorum. Yani böyle güzel hisler uyandırıyor bende. Çünkü böyle bir üçgenin ikizkenar olduğunu belirlemek bizim işimizi çok kolaylaştırıyor. Bunu şimdi elemanları var. Onları bir görelim. Niye kolaylaştırıyormuş ilerleyen videolarda göreceksiniz. Şimdi bizim bir tepe noktamız var. Neresi burası? Bura. Tepe noktası. Tepe noktası. Bir de şuralar var her ikisi. Bunlar da taban açısı. Burası da. Şimdi biz bu ikizkenar üçgeni aslında beşinci sınıfta tanımlıyoruz öğrencilerimize. Sizler de beşinci sınıfta görüyorsunuz. Artık sekizinci sınıfa geldiğinizde yardımcı elemanlarıyla işlem yapmamıza sağlıyor. Ben genelde şöyle yapardım. Ee, öğrenciler hangi açıların eşit olduklarını bulmakta biraz zorlanırlardı. Derdim ki avuçlarınızı tam böyle tepe noktasında birleştirin. Şuradaki kısımlar gelen avucunuzun şu kısımlarına gelen yerler eşit olan açılardır. Şura tepe noktasını bu şekilde oluşturdum. Şu kısımlar bizim eşit olan açılarımızdır. Şimdi eşit ikizkenar üçgenimizin yüksekliğini çizeceğiz. Ama nasıl çizeceğiz? Şimdi bunlar birbirine eşit. Açılar birbirine eşit. Yani C açısının ölçüsü B açısının ölçüsüne eşit. A B uzunluğu A C uzunluğuna eşit. Şimdi burada bizim için ana doğru var bu. Bunu bulduğumuz zaman var ya o kadar çok işimiz kolaylaşıyor ki. Şimdi ben buna bakın bir şeyler yapacağım ama niye böyle yaptığımı biraz sonra söyleyeceğim size. on santimmiş. Tam şu beşten işaretliyorum. Aşağı doğru bir A'dan buraya doğru bir şey indiriyorum. Bu bu oluyor. Sonra bir de bu oluyor. Şimdi bu ne demek? De, tepe noktasından indirilen yükseklik. Hem açıortay hem kenarortay. Biz buna ne diyoruz? Üçü bir arada diyoruz. Şimdi şuradaki boşlukları birazdan dolduracağız ama arka sayfaya bir geçelim. Bir hikayemiz var. Neymiş bu hikayemiz? Şimdi benim eski öğrencilerim dinlen, e, bu videoyu izlediğinde duygulanacaklardır kesin. Şimdi şöyle bir şey var. Üçü bir arada toplanır. Nerede toplanır? İkizkenar kafede toplanır. Şimdi bunlar ikisi bir araya geldiğinde üçüncüyü aramaya gerek yok. Üçüncü de kesinlikle ve kesinlikle onlarla beraberdir. Bu üçü nerede çay kahve içerler? İkizkenar kafede çay kahve içerler. Şimdi ne demek istiyorsunuz Melek Hocam diyebilirsiniz. Şimdi sizin karşınıza özellikle sorularda Tüyolar verir. Ve bizim bu tüyoları görmemiz lazım. Nasıl göreceğiz? Şimdi elime başka bir kalem alayım. Ne alalım? Turuncu renk alalım. Şimdi ikisi bir araya geldiyse üçüncü de kesin oradadır. Şimdi buradaki üçgenlerimizi sırayla bir inceleyelim. Siz de bunları defterinize güzelce bir çizin. Ben sizi bekliyorum şu an. Durdurun videoyu. Evet bakalım şu notlarımızı da yazalım. Ne demek istiyoruz? Şimdi bak, birinci üçgene bakıyorum. Açıortay var. Yükseklik var. Aynı doğru parçası hem açıortay hem yükseklik olmuş. Aman Allah'ım, üçüncüsü de kesinlikle buradadır. Kimdi üçüncü elemanımız? Kenar ortay. Siz bunu gördüğünüz anda otomatikman bunu da buraya yerleştiriyorsunuz. Bunlar nerede birleştiler? Nerede toplandılar? Tabii ki ikizkenar kafede. Diyorsunuz ki bunların üçü bir araya geldiyse kesinlikle ve kesinlikle ikizkenar kafede. Buralara ikizkenar sembolü de yerleştiriyorsunuz. Evet, hemen yana bakalım. Aman Allah'ım. Çizi, çizilen doğru parçası hem yükseklik olmuş hem de kenar ortay olmuş. Demek ki üçüncü de kesinlikle burada. Kimdi üçüncü eleman? Açıortay. Açıortayı da siz kendiniz yerleştiriyorsunuz. Nerede toplanıyordu bunlar? Tabii ki ikizkenar kafede. Demek ki bunlar diyoruz ki ikizkenar üçgen. Geldik buraya. Çizilen doğru parçası hem açıortay olmuş hem de kenar ortay olmuş. Üçüncü eleman kimdi? Tabii ki yükseklik. Otomatik olarak buraya yüksekliği yerleştiriyorsunuz. Nerede toplanıyor bunlar? İkizkenar kafede. Bunu da buraya hemen işaretliyoruz. Geldik aşağıdaki örneklere. Aşağıdaki örnekte de direkt bize mekanı vermiş. Demiş ki bu ben kafeyi açtım gençler. İkizkenar kafe açık. Evet, bir tane eleman da gelmiş buraya. Kimdi eleman? Yükseklik. Oo, o zaman diğer üyeler de kesinlikle ve kesinlikle buradadır. İkizkenar üçgen ve yardımcı elemanlardan yükseklik çizilmişse bu aynı zamanda kenar ortay, aynı zamanda da açı ortaydır. Otomatik olarak bunu hemen yerleştiriyorsunuz. Yan tarafa bakalım. Evet, kafe açılmış. İkizkenar kafe. Elemanlardan biri de gelmiş. Kimmiş elemanımız? Açıortay. Diğer elemanlar da hemen koşarak geliyorlar. Yükseklik ve kenar ortay. Hemen buraya bakalım. Ne olmuş? Kafe açılmış. İkizliği vermiş bize. Kenar ortay da gelmiş. Diğer üyeler de hemen koşarak gelip yerleşiyorlar buraya. Siz de bunları buraya yerleştiriyorsunuz. Bu sizin öğrencilik hayatınız boyunca çok işinize yarayacak. İkizkenar kafe. Zaten geometri sorularında bunu gördüğünüz an tak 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 yapıştıracaksınız. İkisi bir aradaysa üçüncüsü kesinlikle vardır. Nerede toplanırlar bunlar? İkizkenar kafede. Şimdi diğer sayfamıza geçelim ve boşluklarımızı hemencecik dolduralım. İkizkenar üçgende tepe noktasından Karşı tabana çizilen yükseklik, kenar ortay, açı ortay aynı doğru parçasıdır. İkizkenar üçgende taban açıları da birbirine taban açıları birbirine eşittir. Neden bahsetmedik biz? Şimdi bu A C ve A B kenarları birbirine eşit ya. Bunların yükseklikleri birbirine eşit. Şuradan indirilen yükseklikle buradan indirilen yükseklik birbirine eşittir. Nerede kesişiyorlar? Bakın hepsi burada kesişiyorlar. Evet, geldik eşkenar üçgene. Eşkenar üçgen benim en çok sevdiğim üçgen çeşitlerinden bir tanesi. Çok mülayim. Neden mülayim? Çünkü her şeyde böyle her şeyin suyuna gidiyor. Açıları birbirine eşit. Bütün kenarları birbirine eşit. Bütün yardımcı elemanları birbirine eşit. Yani çok güzel, çok böyle çok minnoş bir üçgen. Şimdi bak bunun ben e, şuradan hemen şeyini çizeyim. Yüksekliğini çizdim. Yüksekliğini çizdim. Bu yükseklik aynı zamanda açıortay. Yani altmış dereceydi. otuz, otuz ayrılır. Aynı zamanda da kenar ortay. Evet. Geliyoruz. C'den çiziyorum bir yükseklik. Bu yükseklik aynı zamanda kenar ortay, aynı zamanda açıortay. Yani nedir? otuz derece, otuz derece. Evet, geldik. Bunu da başka bir renkle yapalım. B'den çizelim bir yükseklik çizdik. Hem yükseklik hem açıortay hem de kenar ortay. O zaman şu boşlukları hemen hızlı bir şekilde dolduralım. Eşkenar üçgen, üçgende tüm kenarlara ait yükseklikler hem kenar ortay hem açı ortaydır. Evet, buraları nasıl dolduracağız acaba? Eşkenar üçgende tüm açılar ve tüm kenarlar birbirine eşittir. Her iç açısı altmış derecedir. Bu da beşinci sınıftan kalma bir bilgimiz ama bulunsun, hem de tekrar etmiş oluruz. Eşkenar üçgen aynı zamanda nasıl çokgendir?
Düzgün çokgendir. Ne demekti düzgün çokgen? Hem açıları hem de kenarları birbirine eşit olan çokgenlere biz düzgün çokgen diyorduk. Üçgenlerde de onu en iyi şekilde temsil eden kim? Eşkenar üçgen. Bakın ikizkenar üçgen bir düzgün çokgen değil. Sadece iki tane açısı ve iki tane kenarı birbirine eşit. Ama eşkenar üçgende tüm açılar ve tüm kenarlar birbirine eşit. Şimdi üçgen anlatımlarımız bitti. Ama biz ne yapacağız? Bakın şu soruya cevap arayacağız. Kim kimden büyük? Açıortay kenarortaydan mı? Yoksa yükseklik hepsinden büyük? Bunun ispatını yapacağız. Şimdi elimize bir tane üçgen alıyoruz. Siz de hazırlayın bunu bakalım. Evet. Şimdi nasıl yapacağız? Sırayla çizelim. Cetvelimiz de yanımızda. Şimdi ben A açısına ait hem açıortayı hem kenarortayı hem de yüksekliği aynı üçgen üzerinde göstereceğim. Şimdi yüksekliği nasıl çiziyorduk? Açı kenarın üzerine gelecek şekilde katlıyorduk. Kafamıza nasıl kodlayacağız? Açı kenar. Evet, katladık şu şekilde. Bir kat izimiz oluştu. Bu kat izimizi hemen alalım. Renkli kalemler kullanırsanız sizin için daha iyi olur. Çünkü net bir şekilde görebilirsiniz. Evet. H. Evet. Şimdi bakalım. Diğerlerini çizelim. Şimdi A açısına ait açıortayı çizelim. Açıortayı nasıl yapıyorduk? Bakın açı denildiği zaman tam tersini düşünelim. Kenar kenarın üstüne katlanıyordu. Kenar kenarın üstüne katlansın bakalım. Hadi bakalım katlayalım. Kafamızda da böyle kodlayalım. Katlayalım, kodlayalım. Güzel oldu, uyumlu. Aman olabiliyor mu? Evet aman. Milimetrik vallahi çalışıyoruz. Evet, şöyle bir kat izi oluştu. Gördünüz mü kat izimizi? Bunu ben şöyle çizeyim. Evet. Bu da bizim neyimizdi? Neyimizdi? Bu bizim açı ortayımızdı. Yazalım şimdi. Açı ortayımızı hangi sembolle gösteriyor? Harfle gösteriyorduk. Küçük n, yanına A'yı yerleştiriyorduk. Şimdi sıra geldi kime? Tabii ki kenar ortaya. Bakın kenar dediği zaman tam zıttını düşüneceğiz. Yani açı açının üstüne katlanacak. Kodlamaları inşallah anlamışsınızdır. Evet, bakın şimdi ne yaptık? Açıyı açının üstüne katladım. Şurada bir tane bir şey oluşturdum. Bunu bu şekilde işaretledim. Şimdi A köşesiyle bunu ne yapıyorum? Birleştiriyorum.
Birleştirdik. Evet, kenar ortayı da hangi harfle gösteriyorduk? V A. Bu şekilde gösterdik. Şimdi bakın bakalım kim kimden daha büyük. Ölçelim mi? Bu ne kadarmış? Kaç santimmiş? on altı, bir, iki, on altı nokta iki. Buna bakalım. on altı nokta dört. Buna bakalım. on altı nokta yedi. Bakın zaten şekil üzerinde de görüyorsunuz. En büyük kenar ortay. Yani bir açıya ait kenar ortay, açıortay ve yüksekliği karşılaştırdığımız zaman en büyük kim olmuş oluyor? Tabii ki kenar ortay. O zaman nasıl sıralayacağız? Kenar ortay büyüktür açı ortaydan. O da büyüktür yükseklikten. Zaten yüksekliğin büyük olma şansı yoktur. Neden? Bir doğru parçasına çiz-, çizilen en kısa mesafeyi biz yükseklikle gösteriyoruz bir açıdan diğer kenara gelirken. Şimdi kenar ortayı V A büyüktür N A, o da büyüktür H A'dan. Demek ki kim daha büyükmüş? Kenar ortay, sonra açıortay, sonra yükseklik. Şimdi konumuzu anlatmaya çalıştık. Konumuzla alakalı soruları bir sonraki videoda anlatalım. Çünkü bu videomuz bayağı bir uzun oldu. Orada sorularımızı güzel bir şekilde çözelim ve konumuzu iyice bir pekiştirelim. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.